Hayırlısı olsun inşallah. Hayırlısı olsun inşallah. İki daha üçüne hayırlısı olsun inşallah. Biz kızımıza sarılmıyoruz. İnşallah bekleriz. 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 Korona virüsünden dolayı daha da iyi olur böyle. Çöp poşetini her gün değiştiriyorum böyle daha iyi oluyor. Herkesi tavsiye ederim bu koşadın yana böyle şeylerden korunması için. Evlerinizde kalmanız sizlerin ve sevdiklerinizin sağlığı için hayati derecede önemlidir. Lütfen zorunlu olmadıkça Ne getirdin bize? Evet. Kime göre yazdın? Dedeme. Sen yazdın değil mi? Evet. Neden yazdın? E, dedem, dedemi göremiyordum. Çok özledim dedemi. O yüzden mektup yazdım. Dedemi çok özledim. Dedeni çok özledi. Sen de özledin mi? Evet. Ne kadar? <laughs> çok özledim dedemi. Biz mektubumu dedene götüreceğiz tamam mı? Dedene söylemek istediğin başka bir şey var mı? Için. Hepsinin içine yazdın zaten. Hoş bulduk, Çok özlemişler. Bundan dolayı size mektup yazdılar. Bizden getirmemizi istediler. Çok teşekkür ederim. Arkadaşlar şu an ortada kalbat sönüyorlar. Görmüş olduğunuz gibi köpeğimiz oyuna susamış güzel çalımlar, güzel hamleler yapıyoruz.